Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Critical Ops videosuyla karşınızdayız. Şimdi arkadaşlar e, mağazadan ben bir kelebek alacaktım. Aldım. Şimdi olayı anlatayım size. Mağaza bölümüne girdik. Filtreleme türünden yine aynı şekilde bıçaklara basıyoruz. Sonra kaydet diyoruz. Benim bir tane bıçağım vardı, kelebek. Şu Bright Cut bıçağı. Onu sekiz bin krediye aldım. sekiz bin beş yüz krediye sattım. Hata yaptım arkadaşlar. Buradan almalıydım. Ben gittim direkt aldım. Çünkü vermediler. Bayağı bekledim. Bir beş gün altı gün bekledim, vermediler. Ben de arkadaşlar uçtu bu şu an. Bunu e, verdiğime pişmanım diyebilirim. Şimdi arkadaşlar yorumlara yazın. Şunu almayı düşünüyorum. beş bin elli bir krediye. Çünkü diğer bin kredi bana kalacak. Olan bin krediyle e, Kukri alacağım. Bunu al, alıp bin lira kar edip bin yani bin kredi kar edip Balisong'u bunu yani tekrardan satıp biraz daha kredi alıp şunu alacağım. Şu e, kelebeği alacağım. Tam alacakken bunun alma isteği toplamda altı bin beş yüzdü. Ama herkes geri çekilmiş ve beş bin yedi yüze düşmüş krediler. Ben şimdi bende beş bin dokuz yüz var. beş bin dokuz yüze buna girsem alır mıyım diye düşünüyorum ama şöyle alma isteklerine baktım geçmişten. Geçmişte satım işlemlerine baktım. Hepsi pardon. Hepsi altı bin dört yüzden yukarı vermiş. Yani düşünmüyorum beş bin yedi yüze ineceklerine. Ondan risk atmayacağım. Bu kelebeği alacağım. Şu kelebeği alacağım. Sonra yine satacağım. Yine kar edeceğim. Onunla da kukri alacağım. Sonra geri kalanla da bunun teklifini yedi bine koyacağım. Yani yedi bine kadar şey kapışacağım burada. beş bin, altı bin koyarlarsa altı bin yüz koyacağım. altı bin beş yüz koyarlarsa altı bin altı yüz koyacağım öyle. Öyle almam daha mantıklı. Çünkü önceden altı bin beş yüz, altı bin altı yüze gitti bu. Ama şimdi e, bir sorunumuz var. Bu nasıl satılacak? Bunu şu an gördüğünüz gibi çok alan yok. En son birisine vermişler beş bin üç yüze. Şimdi soracak olursanız beş bin üç yüze niye çıkmıyor, çıkmıyor derseniz şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben bunu almak için beş bin elli bir değil. Ben bunu almak için toplamda altı bin sekiz yüz kredi yatırıyorum. Eğer beş bin üç yüz olursa yedi bin yüz, yedi bin iki yüz bana kalacak olan burada bin yüz kredi değil yedi yüz sekiz yüz kredi olacak. Onunla da Kukri alamayacağım. Kukri iki K kredi. Ee, ben Kukri iki K kredi değil de bin iki yüz kredi alacağım. Alım isteğinden.
Ondan dolayı bana biraz artması lazım kredilerin. Eğer bu satış teklifi dokuz bine düşerse güzel olur yani benim için. beş bin yedi yüz şu an. Ayrıca şöyle bir sorunumuz daha var. Eğer bu From the Deep, e, kelebeği alım işleminde beş bin elli iki ya da beş bin üç yüz yaparsa bunu alamam. Bu beş bin üç yüz yaparsa direkt şeye geçeceğim. Ee, bu kelebeğe geçeceğim. Buna da teklif olarak beş bin yedi yüz bir diyeceğim. Sırf önüne geçmek için adamın. Bu kadar arkadaşlar. Alacağı kukriyi de göstereyim size. Bu. Bakın iki bin dört yüz otuz altıya satılıyor. Lakin üç bin üç yüz, bin iki yüze veriliyor. Buradan görebilirsiniz. bin iki yüz yetmiş beşe gitmiş. Tabi uzun süre olabilir bu. Bayağı bekleyebilirim. Ya da şunu alabilirim. Bu da kaça gitmiş? Bakalım. bin iki yüz otuz, bu daha iyi şu an. Verirler mi bilmiyorum ama. Şöyle bakayım. bin iki yüz, bin iki yüz yirmi, bin iki yüz otuza gitmiş bu da. Tarihe bakalım. Mart'ın üçü gibi. Mart'ın üçünde böyle gidiyormuş. Ya Mart'ın üçünde alan olmamış ama şu an gördüğüm kadarıyla Mart'ın üçüne kadar fiyat böyle gidiyor. Şöyle arkadaşlar geçmiş şeyi de göstereyim. sekiz bin beş yüz doksana sattım. Satmaz olaydım. Çünkü on bir bine tavan yaptı. Çok iyi olmadı benim için. Bakın burada da sekiz bin krediyi aldım. Bir zarar ettim yani. E, bir beş yüz, altı yüz, yedi yüz kredi, yedi yüz, sekiz yüz kredi zarar et-, zarar ettim. Bu zararı kapatabilirdim. Biraz daha beklesem. Ama şu an iyi gibiyim. Niye soracak olursanız bu kelebek, benim eski kelebek satılmıyor. Bakın. Bakın satılmıyor arkadaşlar. on bir bin beş yüz demiş adam ama burada en son dokuz bin üç yüze gitmiş yani on bir bine satılan yok. Bir de tarihsel olayı anlatayım arkadaşlar size. Bu beş bin beş yüz dörde aldı ya adam. Ben, ben onun gerisindeydim. beş bin beş yüz üçe kredi koymuştum. Adam bana bir kredi koymuş almış. Normalde ben bunu sata sata kredi elde edecektim. Olmadı. Ya bir, bir anlık bakmamazlık. Bir kredi önüme geçip aldı. Şimdi buna bakıyorum ondan dolayı ben çok. Bunu alacağım. Sonra bunu satacağım.
Bana bin kredi daha gelir bunu satarsam. iki bin krediyle Kukri'yi alırım rahat. Sonra da yine alma teklifi oluşturup buna gireriz. Düşükse. Düşük değilse yine Bright Cut alırım. Yani From the Deep'i alırım. From Deep'i aldıktan sonra da yine böyle böyle yapa yapa bu krediye yedi K veririm. Bu kadar basit. Bunun fiyatı düşerse ya da alım isteği düşerse buna da girebilirim. altı bin altı yüz altmış altı, altı bin sekiz yüz olursa bize buna gireriz. Ama bu da verilecek gibi değil. Vermiyorlar herhalde. En son verdiklerini gördüm. altı bin sekiz yüze verdiklerini gördüm. Bakacağız arkadaşlar. Ee, siz siz olun. Teklifler alacağınız teklifi bakın hep. Sürekli bakın. Bazen bir kişi kredi koyabilir benim gibi. Bakın ben bir tane kredi koydum şimdi adam farkında değil. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.